Anne. Ben geldim anne. Sesimi duyuyor musun anne? Çok iyisin. İyi.
Adana'da şizofren bir kadın hastanede kendisine küfür ettiğini ileri sürdüğü kadının gözlerini çıkardı. Olayda hastane başhekimi açığa alındı.
Sen kendini yorma.
Hatay'ın Payas ilçesinde oturan ve bazı sesler duyduğu için rahatsızlık duyan elli altı yaşındaki Sultan Güner'i eşi Mehmet Güner tarafından Doktor Ekrem Tok Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne getirdi.
Sen şey yap işte. Otur kalk.
Sultan Güner muayene edildikten sonra yirmi dört Şubat günü hastaneye yatırıldı.
Anne yok. Doktorlar yavaş yavaş şey yapacaklar. Tedavi edecekler. Şu an ameliyata girdi.
bir Mart Pazar günü ise Sultan Güner hastalar tarafından ortak kullanılan salona geçti.
Yavaş yavaş.
Salona şizofreni hastası N K adlı kadın da geldi.
Tamam, hiç sen tesbihini çek.
İddiaya göre N K, Sultan Güner'in kendisine küfür ettiğini ileri sürerek ona saldırdı.
Biz yanınızdayız hep. Anne. Ben geldim anne. Sesimi duyuyor musun anne?
Daha sonra kadını yere yatıran N K, Sultan Güner'in gözlerini elleriyle çıkardı.
Çok iyisin. İyi.
Adana Valiliği daha önceden soruşturma kapsamında bir başhekim yardımcısı, bir sağlık bakım hizmetlerinden sorumlu müdür, bir destek ve kalite hizmetleri müdürü, bir uzman doktor ile üç hemşireyi görevden uzaklaştırmıştı.
Yok, sen kendini yorma. Sen şey yap işte.
Olayla alakalı soruşturma başlatan Adana Valiliği hastane başhekimini bugün itibariyle soruşturma kapsamında açığa aldı.
Anne yok, doktorlar yavaş yavaş şey yapacaklar, tedavi edecekler. Şu an ameliyata girdin çıktın. Yavaş yavaş. Tamam, hiç sen canını sıkma, tesbihini çek. Biz yanınızda.